Bugün bizim için yine heyecanlı bir gün. Uzun soluklu bir maratonun ilk etabı olan yaklaşık yarım milyar değerindeki Deluxia Park Business projemizin startını veriyoruz. Şimdi projemizin tamamı modern teknoloji ve çağdaş mimari ile tasarlanmış olan LEED Gold adayı A+ ticari ofislerden oluşmakta. Deluxia Park Business projemiz Kartal ve Maltepe'yi birleştiren iki komşu parselin Maltepe etabında yükselecek olup metro Maltepe durağına bir dakikalık yürüme mesafesinde, hatta yani yürüyüş hızına göre belki bir dakikadan da daha az sürebilir. Sabiha Gökçen Havalimanı'na trafiğin durumuna göre 15 ila 25 dakikalık bir mesafede ve E5 ile sahil yollarını birleştiren kavşak bağlantı noktalarının tam başlangıcında yer alıyor. Bu bölge lokasyon olarak son yıllarda ticari ofis açısından tercih edilen ve talep gören bir konuma geldi. Şimdi ticari ofis, iş merkezi dediğimizde hepimizin aklına İstanbul'da yani öncelikle Avrupa yakasında Maslak Levent, işte daha sonra Anadolu yakası olarak düşünürsek Ümraniye'nin TEM bağlantı civarları, hatta son 3-5 yılda Ataşehir Finans Merkezi geliyor olabilir. Fakat bu bölgelerde özellikle Levent ve Maslak civarındaki ticari ofislerin metrekare satış fiyatlarının işte yaklaşık 15 ila 30 bin liralar seviyesi arasında gezmesi, buradaki binaların işletme maliyetleri yani aidatların metrekare bazında yukarıda olması, hatta mütevazi bir ofisin neredeyse aylık kira rakamlarına yaklaşıyor olması. İşte Anadolu yakasında ise Ataşehir Finans Merkezi işte uzun yıllardır konuşuluyor fakat halen hayata daha tam olarak geçemedi. Buradaki ulaşım ağlarının daha bitmemesi, bir kısmının proje ve inşaat halinde olması, bunların başlamaması şirket yöneticileri ve ofis yatırımcılarının ilgisini bu bölgeye çekmeye başladı. Özellikle de Sabiha Gökçen Havalimanı'nın son birkaç yılda yurt dışı seferlerine ciddi şekilde ağırlık vermesi, Pendik Kadıköy metro hattının aktif bir şekilde çalışıyor olması ilgiyi günden güne arttırdı. Projemizde modüler bir tasarım mantığında planlanan business projemiz minimum 68 metrekareden başlayarak kat bazında düşündüğümüzde bunu çeyrek kat, yarım kat ve tam kat olarak birleştirme imkanı sağlayabiliyoruz.
Tasarım aşamasında üzerinde durduğumuz en önemli konu ihtiyaca göre metrekare seçebilme imkanı sağlanması ve yatırımcılarımızın ön yatırım maliyetini düşürmek için devamlı ihtiyaç duymadıkları alanları ki yani bu alanlar bir ofiste düşündüğümüzde işte bir toplantı odası, işte ekstra otopark, kısmi karşılama, sekreterya gibi hizmetleri kiralayarak kullanabilme imkanı sağlamak oldu. Ayrıca yoğun iş temposu içerisinde spora ve sosyalleşmeye vakit ayıramadığımız bu günlerde Deluxia Park Business projesinin iş hayatının yanı sıra sosyalleşmenin de merkezi olabilmesi için restoranlar, kafeler ve gym center gibi alanlar tasarladık. Bu tasarladığımız alanların yaklaşık 2300 metrekarelik büyük bir bölümü ortak kiralanabilir alanlarda olup bu alanlardan elde edilecek kira geliriyle bina işletme maliyeti, aidatların civar projelerdeki emsallerin daha alt seviyelerinde, daha düşük seviyelerinde olması için gerekli yönetim planında da çalışmalarımızı hazırladık. Genelde bu tarz alanlar, bu tip kiralanabilir alanlar projelerin en değersiz yerlerinde, yani bodrum kat gibi güneş almayan bu tip yerlerde teşkil edilir. Bizim projemizde ise tam tersi yükselen bloğun, bizim orada bir yükselen bloğumuz bir de yatay baza iki blok gibi oluşuyor projemiz. Yükselen bloğun tam ortasında 17. ve 18. katta gym ve alakart restoranı, adalar ve deniz manzaralı, bistro ve kafeleri de yatay baza bloğunun 3. katının terasında kat bahçeleri ve teraslar arasında projelendirdik. Biraz da rakamsal verilerden bahsetmek gerekirse, proje 22.500 metrekarelik bir alanda bu iki Maltepe ve Kartal'ın birleşiminden oluşuyor. O yaklaşık 14.000 metrekarelik bir kısmında yükseliyor olacak. Toplamda 82.000 metrekarelik bir inşaat alanına sahip 35 katlı, 400 adet ticari ofis, 14 tane de ticari mağazadan oluşmakta. Bu kattaki bağımsız bölümler 66 metreden 378 metrekare arasında değişiklikler gösteriyor. Biraz önce de bahsettiğim gibi katta bu modüler tasarım sayesinde ofisleri yan yana birleştirme imkanını sunabiliyoruz. Dolayısıyla katta yani çeyrek kat, yarım kat, işte tam kata da tamamlayaraktan toplamında bir kat 1316 metrekare büyüklüğüne geliyor.
Fiyat olarak bahsetmek gerekirse buradaki ofis fiyatları 712.248 lira KDV dahil olarak başlıyor. Fakat lansmana özel yıl sonuna kadar biz teknik yapı olarak bu biliyorsunuz ticari ofislerde KDV oranı %18'dir. Bu rakamda KDV dahil rakamdı. Biz firma olarak bu %18'lik KDV tutarı kadar bir indirimi lansmana özel yılbaşına kadar karşılıyor olacağız. Yani sonuç olarak Deluxia Park Business projesinde minimum daire fiyatı KDV dahil 603 bin liradan başlıyor olacak. Bir de ödeme koşullarına gelirsek, şimdi %18'li ticari binalarda banka kredi baz faiz oranları bildiğimiz gibi mortgage'a göre bireysel kredi baz faiz oranlarından daha yüksek. Şu an bireysel kredi baz faiz oranları yaklaşık 1.1 seviyelerinde geziyor. Fakat ticari kredilerde, tüzel kişilerde bu kredi oranı, baz faiz oranı 1.30'lara kadar yükseliyor. Biz yine lansmana özel bu kampanya olarak bu aradaki farkı firma olarak süspanse edip kendimiz katkılandırıp hatta normal mortgage bireysel kredi oranını da altına çekerek 100 aya kadar 0.79 oranını sağlıyoruz. Bunun haricinde yani yatırımcılarımız kendileri bir ödeme planı isterse de yani bankaya gitmeden kendimiz 48 aya kadar sıfır faiz firma kredisi olarak da sunabiliyoruz. Tabii bunlar bir iki tip çerçeve. Bu çerçevenin içinde kalmak suretiyle yatırımcıların da kendi ödeme planına göre birçok alternatifli ödeme planları oluşturabiliyoruz.